Ben 1927 Ankara doğumluyum. Çocukluğum Aslanhane çevresi, dolayısıyla Samanpazarı. 1900'lü yıllar, 30'lu yıllarda Samanpazarı Ankara'da hükümet merkezi olması dolayısıyla en belli başlı ticaret bölgesi idi Samanpazarı. Bu bölge Samanpazarı meydanından Ulus'a doğru giden ilk Ankara'nın modern caddesi Anafartalar olarak Ulus'a kadar sağlı sollu yapılan yeni bir binalarla süslendi adeta. Ankara'nın ilk modern yapıları, evet, Ankara'nın ilk yapıları, modern yapıları hep bu Anafartalar Caddesi üzerinde gelişmeye başladı. Tabii bunların başlangıcı Adliye Sarayı, Himaye-i Etfal, çocuk esirgeme, onlar benim çocukluğumdan evvel yapılaşma durumunda oldukları için ben onların evveliyatını pek bilemiyorum ama o tarihlerdeki durumunu biliyorum. Ankara'nın ilk modern, Cumhuriyet döneminin modern yapılarıydı. Tabii o zamanlar genelde Türkiye'de inşaatı yapan ustalar mahalli ustalar idi. Yani Ankara'nın Ankara ustaları işte kendine göre bina yapar. Kırşehir'in Kırşehir ustaları, Erzurum'un Erzurum ustaları, ama bu bir özellik arz ederdi. Neden? O ustalar Ankara'yı görmediği için Erzurum'un sivil mimarisini esas alarak ne kadar güzel bir şey. Bina yaparlardı. Çok güzel bir şey. Ankaralılar da Ankara'da gördüklerini yaparlardı. O açıdan 30'lu 40'lı yıllara kadar Türkiye genelinde vilayetler hep özelliklerini muhafaza etti. Sonra da maalesef başta Ankara olmak üzere büyük şehirler dejenere oldu. Şöyle ki İstanbul'dan, İzmir'den, Adana'dan Ankara'ya merkezi hükümet olması dolayısıyla yapılaşma da çok arttığı için farklı memleketlerin ustaları gelmeye başladı. Dolayısıyla binaların karakteri de değişmeye başladı. Bunlardan bir tanesi de sizin bina. Eskiden Ankara'da öyle binalar yoktu. İşte bu yapanlar dediğim şekilde farklı şehirlerden gelen, hatta ve hatta Modern yapının ne olduğunu bilmeyen Türkler maalesef Polonyalılara teslim oldu. Polonyalıların Ankara'da yapı yapması, usta olarak yapıları yapması bu nedenle çok önemlidir. Onun için Ankara mahalli karakterini kaybetmiş binalarla dolmaya başladı. Ama bu şu açıdan da çok iyi oldu. Ankaralı ustaların Erzurum'a gidip bina yapacak halleri yok. Adana'ya gidip bina yapacak halleri yok. Ama yabancılar, Polonyalılar bilhassa sefaret yapıları başta olmak üzere bir nevi Türkiye'de inşaatın nasıl yapılacağının öncüleri oldular. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Tabii bunun esas öncüsü Büyük Atatürk. Atatürk çiftlik aldı. Orada yeni yapılar yaptı. Köşkler yaptı. Bunların çoğu da Türk mimarlara yaptırdı, mühendislere yaptırdı. Çiftlik nasıl olur, çiftlik binası nasıl olur, nasıl olmalıdır gibilerden. Tabii önce Atatürk olunca o zamanın Ankara'sında da çok güzel binalar yapılmaya başlandı. Ancak bazı binaların Türkler tarafından projelendirilme şansı yoktu. Mesela bakanlıklar, mesela köşk, mesela elçilikler. Bunları da Atatürk'ümüz bizzat mektup yazarak Türkiye'ye davet ettiği mimarlar başta Clemens Holzmeister olmak üzere. Evet. Onlara yaptırdı. Holzmeister benim hocamdır. Evet. Köşkü yaptı. Bonas sonradan benim hocam oldu. Sonradan ilave sergi evi vesaire yapılan binaları tadil etti. Onlar da benim hocalarım oldu. Yani şunu söylemek isterim. Başlangıcı her ne kadar yabancılarla başlamış olmasına rağmen Türkiye'de mimarlığın ne olduğunun müsebbibi, temsilcisi Ankara'dır. Onu söylemek istiyorum. Her açıdan Ankara bu anlattığım olayların da öncüsü oldu. Evet, evet.